Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Minecraft güçleri craftlayacağız. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk 3 dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size sağdan soldan yukarıdan aşağıdan bir yerden hemen gelecektir. Şimdi diyeceksiniz ki abi Minecraft güçleri ne? Arkadaşlar her bloğun ayrı güçleri varmış Minecraft'ta. Ben daha yeni keşfettim. Sizlerle beraber craftlayacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar her zamanki gibi bir tane ağaç yumruklayacağız. Ben nasıl craft edildiğini vesaire size göstereceğim. Ayrıyetten arkadaşlar bundan sonra iki video gelmeye devam edecek ama tarihini ben size çok önemli bir şekilde söyleyeceğim. Ama şimdiden de söyleyeyim arkadaşlar, 12.00 ve 17.00'da videolar kanalda olacak. Yani bundan sonra iki video atılacak ve sonsuza kadar iki video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir tanesini craft edeceğim. Arkadaşlar bu özelliğimiz dünya özelliği. Hemen arkadaşlar birkaç tane toprak alıyorum. 4 tane toprak gerekiyor bize. Bu 4 toprağı crafting table'a şöyle bıraktığınızda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dünya orbu diye bir şey craftladık. Ne işe yarıyor hemen göstereyim. Böyle birisine sağ tıkladığınızda hasar veriyorsunuz. Kaç hasar veriyor bilmiyorum arkadaşlar. Ama öncelikle ben kendime taştan eşyalar yapacağım. Çünkü bunlardan çok fazla şekilde toplamak istiyorum. Kendimde de deneyeceğim. Bakalım ne kadarlık bir hasarı var. Wither vesaire öldürebilir miyiz? Yani görmüş olduğunuz gibi köylüye çok fazla bir şey yapmadık. Ama mesela diyelim ki Wither'a karşı daha da güçlü eşyalar var mı? Onları craft etmeye çalışacağız. Hemen arkadaşlar ben yukarı doğru gideyim. Taştan eşyaları bir craftlayalım. Köye de bakmadım. İnşallah demirci evi falan vardır ya. Var mıdır acaba? Yani galiba yok arkadaşlar. Demirci evi yok. Hemen şuradan ben bir tane kürek yapayım. Küreklerden arkadaşlar hızlı bir şekilde bayağı fazla şekilde dünya orbundan yapalım. Bakalım gerçekten hasarı ne kadar çok fazla. Yani köylüye bir şey yapmadı. Köylünün canı zaten biliyorsunuz arkadaşlar bizden birazcık az. Hemen bir tane craft ettim. Kendime nasıl atacağım? Şöyle shift basıyorsunuz. Yukarı doğru bakıyorsunuz. Attığınızda size doğru geliyor. Evet. Oo, iki kalbim gitti. Bir şey değil mi? Gerçekten güzel yani. Mesela bundan 64 tane envanterinizde stackleyebilirsiniz. 2 kalp 2 kalp vuruyorsa yani canavarlar da 2 2 vuracaktır. Ok atmak yerine bunu atabilirsiniz. Gerçekten 10 numara bir şey yapmışlar. Şöyle hemen 2-3 tanesini atayım. Bir tane vurdu. 2,5 kalp mi vurdu yoksa? Yok, benim yarım kalbim eksikti arkadaşlar. Evet, yarım kalbim eksikti ama bana harbiden çok sağlam vurdu. Ya bu köyde gerçekten bir tane demirci evi yok mu diyecektim. Burada demirci evimiz varmış. Hemen arkadaşlar demirci evine doğru gidelim. Demirci evinden inşallah elmas vesaire çıkar. Elmastan olanlarını yapabilecek miyiz? Veyahut da elmastan olanları var mı bilmiyorum derken ben portalı yaptım. <laughs> Galiba arkadaşlar portalı craft etmemizi istiyor oyun. Obsidyenlerden de arkadaşlar bir şeyler craft ediliyor olabilir. Hemen ben crafting table'dan bir deneyeyim bakayım. Evet, şu anda nether orb'u yaptım da. Bu beni nether'a ışınlamaz değil mi? Bak şu an tedirginim. İnşallah ışınlamazsın. Hemen arkadaşlar atalım. Bakalım ne olacak. Vallahi gidiyor. Nereye gidiyorsun? Anam dur. Benim üstüme gel. Benim üstüme gel. Şöyle. Oy!
5 kalp vurdu. Arkadaşlar benim 5 kalbim gitti. Gerçekten çok efsane bir şeymiş ya. Ama obsidyenimiz kalmadı ki. Ben bunun zevkini çıkartamadım ya. Olabilir mi böyle bir şey ya? Keşke birazcık daha obsidyenimiz olsaydı. Arkadaşlar ben şimdi size bir tane daha bir şey göstereceğim. Bize tavuk lazım. Tavuklardan iz yok. Evet. Harbiden tavuk yok. Neden tavuk yok burada ya? Ya bir şey diyeceğim. Bakın arkadaşlar ben mesela bir tane tavuk arıyorum değil mi? Hiçbir şekilde önüme tavuk çıkmıyor. Bakın şu anda diyorum ki tavuk istemiyorum. Bana koyun lazım. Koyun bulmalıyız arkadaşlar. Gerçekten koyun bulmalıyız. Bakalım etrafta koyun var mı? Neyse. Neyse bu taktik de işe yaramadı. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Bize harbiden tavuk lazım. Gıt gıt gıdak. Neredesiniz ya? Şimdi köyün diğer tarafına bakacağım. Çünkü arka tarafta hiçbir şey bulamadık. Ayrıyetten tavuklardan iz yok. Yani yumurtlayıp bile kaçmamışlar. Umarım buralarda bulurum diyecektim. Harbiden burada da bulamıyorum. Gerçekten mi? <laughs> Şaka yapıyor değil mi? Gerçekten bak şimdi. Şimdi şu anda koskoca Minecraft'ta tavuk spawn olmadı değil mi? İnanılmaz. <laughs> Şaka şaka. Gerçekten. Olabilir mi ya? Şaka olabilir mi? Ya bir tane tavuk ya. Ben mi spawn edeyim? Allah Allah. Vallahi var ya arkadaşlar bakın. Sizde de oluyordur ama bende daha da fazla oluyor. Çünkü bilmiyorum. Gerçekten tavukları bulduk sonunda. Gelin bakalım buraya. Sizin ne işiniz var lan burada? <laughs> Var ya tüyleriniz lazım bana. Sabahtır sizi arıyorum. Öl bakalım. Tamam bunun da tüyünü aldık. Buradan da arkadaşlar bir tane aldık. Şimdi crafting table yapmak için ağaç kıracağız. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar bir tane crafting table yapalım. Bu yapacağımız şey mobları havaya uçuruyor. İstediğiniz kadar havaya uçurabiliyorsunuz. Hava orbu diye bir şey arkadaşlar. Şöyle ben bir yere atayım. Bakın görmüş olduğunuz gibi yani Minecraft'ta yuvarlak yok ya, yuvarlak gibi bir şey yapmışlar. Orba benzemiş. Yani orb demek yuvarlak mı demekti? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi mesela diyelim ki ben buradaki atça bunu atarsam ne olacak arkadaşlar? Hemen atalım. Hiçbir şey olmadı. Uzaktan mı atmak lazım? Niye bu böyle zıpladı ya yukarı? Attım. Evet. Kaç kalp vurdu bilmiyorum. Gerçekten arkadaşlar kendimde de denemek istiyorum. Bütün oyundaki tavuklar burada arkadaşlar galiba. Yani bütün oyundaki tavukları buraya spawn etmişler. <laughs> Gerçekten baksanıza her taraf tavuk kaynıyor. Yani bizim bulmama sebebimiz bizden dolayı değilmiş. Yani oyun bütün tavukları buraya spawn etmiş. Yani bizim bir suçumuz yok. Hemen arkadaşlar ben kendimde denemek istiyorum. Şöyle yukarı doğru bakıp attığımda bakalım bana gelecek mi? Gidiyor bu. Ha tamam geldi. Evet sadece arkadaşlar böyle mobları havaya doğru zıplatıyor. Yani bir hasar vermedi bana. Moblara veriyor mu tam olarak bilmiyorum. Çünkü ben bir mob değilim. Şimdi bizim yapmamız gereken daha da efsane şeyler var. Bize birkaç tane demir gerekiyor. Demir kazmamız var. Hemen arkadaşlar demir bulalım. Lavdan ve sudan da orb yapabiliyorsunuz. Ama nasıl bir etkiye sahip hiçbir şekilde bir fikrim yok. Şimdi bize öncelikle maden lazım. Bakın şimdi ben yine maden arayacağım. Hiçbir şekilde karşıma çıkmayacak derken çıktı mı? Gerçekten mi? Yok çıkmamış, evet. Ne zaman çıkar ki? Yani ben bir şey aradığımda Minecraft'ta karşıma çıkıyorsa bütün o gün şansımı orada harcamışımdır demektir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yine burada ben maden aramakla geçireceğim zamanımı. O zaman şöyle bir şey yapalım. Köyün arka tarafında maden görmüştüm. Vadi görmüştüm. O vadiye gidelim çünkü benim böyle aramakla vadi bulacağımı hiç düşünmüyorum.
Derken yine görmüş olduğunuz gibi küçücük bir madene rastladık ve buralarda inşallah demir vardır. Hadi bakalım demir ver. Tebrik ederim. İnanılmaz, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Böyle bir şans yok da bu nasıl? Oo, bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Şuna bakın. <laughs> Oyun hatası. Oo, oyun hatası bulduk. İşte Minecraft. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada oyun hatalarının çok efsane bir bölümü gelecek. Haberiniz olsun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten arkadaşlarınızı çok sinirlendireceksiniz. Ben şu kurtlara bir bulaşayım. Beni öldürebilir misiniz? Yapmayın, ne olur öldürmeyin. Öldü, İnşallah eşyalarım gitmez. Gitmedi değil mi? Tamam, gitmedi. Üçü birden saldırdı bir de ya. Şimdi arkadaşlar bize demir lazımdı. Golemi kesecektim ama arkadaşlar golemle zaman kaybetmeyelim. Bizim buradan demir bulabileceğimiz bir tane vadimiz var. Hemen oradan demirlerimizi alalım. Burada da bir maden girişi varmış. Buraya bakalım ilk önce. Bakalım, evet burada çok fazla şekilde maden olduğu için ben buradan alayım. Sonrasında arkadaşlar yolumuza devam edelim. Şimdi ben buradaki fırınları kullanmak istiyorum. Bakalım hemen hızlı bir şekilde pişirebilecek miyiz? Tabii ki pişiremeyeceğiz. Çünkü bunlar maden fırını değil. Bak nereye koydum ya. Elim ayağıma dolaştı. Arkadaşlar demirlerimiz pişerken ben şu golemi bir güzel bir dövsem nasıl olur? Gel bakalım sen buraya. Sen bizim tarlaya girmişsin. O yüzden seni öldürmek zorundayım. Tamam dur. Tamam. <laughs> Ne oldu, vuramıyorsun değil mi? Hadi bakalım. Oy, oradan çıkıp vursa var ya, ne kadar değişik olurdu gerçekten. Vurma sakın ha. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Ben acaba şuraya gidersem vurur mu? Ah, vuruyormuş. Hile. Güzel hile. <laughs> Vuruyormuş, vallahi vuruyormuş. Hadi öl. Öl. Öleceksin. Tamam, öldü. Kaç tane demirimiz var? 4 tane demir çıktı. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar sudan olanı yapmak istiyorum. Bakalım ne gibi özelliği var. Gerçekten çok merak ediyorum. Tam da emin değilim ama öncelikle ben şu lavları denemek istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde lav bulduğumuz yere doğru gidelim. Arkadaşlar buradan lavları alacağım da ben galiba yanacağım alırken. Şuradan da bir tane aldım. Şimdi crafting table var mı? Tabii ki yok. Yanıma almayı unutmuşum. Lavdan bir küre yaparsanız nasıl bir şey yapacaksınız veyahut da etkisi ne olacak? Çok merak ediyorum. Hemen crafting table'a şöyle bırakıyoruz. Fire Orb diye bir şey verdi. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kovaları tekrardan kullanabiliyorsunuz. Ben gidecek diye çok korktum. Şimdi mesela diyelim ki bunu kendim de bir denemek istiyorum. Denedim, merhabalar. Aa, gidiyor bu. İn aşağı. <gasps> Patladı. Bir şey değil mi? İyi ki kendim de denememişim. Şimdi arkadaşlar ben buradan alabildiğim kadar lav alacağım. Dur bir dakika, geri bıraktım bunu. Şimdi mesela diyelim ki bir mobda denesek ne olacak? Mobu öldürecek mi? Çok merak ediyorum. Hemen arkadaşlar buradaki bizim kurtçukta deneyelim. Kurtçuk gel bakalım buraya. Öldürmedi. <laughs> Öldürmedi, öldürmedi, öldürmedi. O kadar güçlüymüş arkadaşlar. Vallahi o kadar çok fazla güçlüymüş ama yani yanarak öldü. En azından başımıza bela olmadı. Şimdi ben buradaki hızlı bir şekilde su kovalarını deneyeceğim. Su kovasından bir tane küre yaparsak ne olur? Hemen arkadaşlar bir deneyelim. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi sudan bir küremiz var. Bunu kendim de deneyeceğim. Attım yukarı doğru. Ne oldu buna şimdi? Arkadaşlar normalde bir şey olması lazım. Ya su bir şey yapmıyor arkadaşlar. Galiba canım falan yenilendi mi? Yok. O zaman ben bir tane mobda deneyeyim. Buradaki kurtta deneyelim. Bakalım zarar veriyor mu? Moblara zarar veriyor mu? Merhaba. Allah, zarar veriyormuş. Zarar veriyor da. Niye böyle oldu? Dur dur dur. Abi ne olur öldürme ya. Git lan. <laughs> Dur vallahi geliyor. Arkadaşlar şimdi mesela diyelim ki bir kurdu kaç tane orkla öldürebilirsiniz? Hemen deniyoruz. Hızlı bir şekilde craft edelim. Vallahi geliyor. Dur öldürme. Heh, tamam geliyor. Şimdi hadi bakalım. Hop.
Doşladı doşladı doşladı, dur. Dur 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 dur. Yanlışlıkla arkadaşlar bakın şöyle bir şey oldu. Zıpladı. Yani bilerek dojlamadı kesin. Ya bırak peşimi artık. Senin ne işin var burada ya? Hemen arkadaşlar şuradan bir kaçalım. Bu kurt bırakmıyor peşimi. Bırakır mısınız artık? Vallahi bırakmıyor. Psikopat ya, çok sinirlenmiş arkadaş. İntikam için yemin etmiş sanki. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde ben şunu bir craftlarsam. Tamam, craftladım. Neredesin? Ha burada, tamam. Bakalım ölecek mi arkadaşlar? Evet, hiçbir şey olmuyor. Anam öldür öldür onu öldür. Yok hayır. Ay, yarım kalbim kaldı. Sen beni öldüremezsin. Ben ölürüm. Aa, ne oldu? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar yapmadığımız birkaç şey var. Tabii ki bunların ben birkaç tanesini craft edemiyorum. Onları game mode'dan alacağım ve yapamadığımız arkadaşlar birkaç şeyi de denemek istiyorum. Hızlı bir şekilde game mode geçip eşyaları alıyorum. Arkadaşlar orbların hepsini aldım. Göstermedim. Orblardan bir tanesi görünmez orb. Nasıl yapıldığını <laughs> gerçekten bilmiyorum. Bakın mesela buradaki köylüye bir tane attığınızda bir vurdunuz, iki vurdunuz, üç vurdun. Gel lan buraya. Kımıldama. 4, 5, 5 olmadı. Bak lan yerinde dur. 5, 6. Bak ama göremiyorsun ki. 6, 7. 7 taneye öldü arkadaşlar. Şimdi kendim de deneyeceğim. Bakalım kaç canım gidecek. Attım. Bir anda ölüyormuşum bir de. <laughs> Nereye gitti bu? Aa burada 1,5 kalbim gitti arkadaşlar. Yapamadığımız bir şey daha vardı. Eater Orb diye bir şey. Çok değişik bir şey arkadaşlar. Denemek istiyorum. Bakalım. Wow, bu ne? Bir şey değil mi? Bu 10 numara bir şeymiş ya. Ben bunu Iron Golem'e verirsem acaba ne olur? Allah, bir şey değil mi? Gerçekten çok süper. Summon Iron Golem. Şimdi iyilik yapmış hem de kötülük yapmış olacağız. Vay geliyor. Tamam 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 tamam. <laughs> Ya hayır ya. Ya hayır ya. Iron Golem'e de vermezsin onu ya. Vallahi dur bakalım, bir kere daha deneyeceğim. Tamam bak, ikimize de aynı anda gelecek. Tamam mı Goçero? Bak atıyorum. Tamam. Heh, hadi gel. <laughs> Şimdi bakın nasıl kovalıyor. Bak bak bak. Oha yavaş gel yavaş gel. <laughs> Yavaş gel yavaş gel. Vallahi arkadaşlar baksanıza hop Allah. Tamam tamam tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Bir anda geliyor ya. Aa bitmedi mi seninki? Lan dur. Ben ona tekrardan mı verdim? Yo. Baksana psikopat herif ya. Vallahi var ya. Bir tane buna vurdum. Bak şimdi hop. Hop. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ne yapacaksın? Şimdi arkadaşlar mesela ya çok güçlü olduğunu şuradan anlayabilirsiniz. Goleme bundan bir tane vurduğunuzda 1, 2, 3. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Şöyle ay yanlış şey yaptım. Dur. Dur, dur, tamam tamam. Tamam <laughs> tamam tamam. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Gerçekten bölüm sonu canavarı gibi arkadaşlar. Şöyle ben birkaç tanesini daha atayım. At bakalım, at bakalım, at bakalım. Hadi bakalım ne yapacağım? Arkadaşlar çok fazla bir işe yaramıyormuş yani. Ama en azından çeşit olsun gerçekten. Şundan birkaç tane vursam. Yok bu da olmadı. Şimdi anladım. Bu görmüş olduğunuz şey söndürüyor. Bakın bakın mesela yakıyorsunuz ya. Yaktım diyelim bak. Bunu yakıyorum. Tamam mı? Bak. Söndürdüm. Yani bu şekilde kendinizi söndürebilirsiniz. O zaman seni Nether'a gönderiyorum. Git. Şimdi arkadaşlar en güçlüsünün hangisi olduğunu buldum. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz Nether Orb var ya. En güçlüsü o. 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ondan sonrasını sen sayın. Kimden sonra abi?
Ama gerçekten böyle bir espri anlayışı olabilir mi ya? 11, 12, 13, 13 tane ölüyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi ben şuradaki şeye bir tane vursam. Yaktım, ne oldu? Ya yanmamış. Aa, suya da giremiyorsun. Hadi gelsene. Enderman'i yakınca suya da giremiyor arkadaşlar. Gerçekten çok sinir bozucu da harbiden. Ay, tamam. Ah, şş, sakin ol. Yemin ederim yakarım. Yandı mı? Yanıyor galiba. He, ne oldu? Gelsene hadi. Hadi gel hadi. <laughs> İşte bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Gerçekten şu aralarında en çok sevdiğim oldu. Bak bak bak. Birkaç tane atayım. Bak nasıl hızlı koşuyor. Bak bak. Oh, tamam tamam. Lan verdiğim adam sinirleniyor ya. Bana bulaşıyor. Gelmez değil mi? İnşallah gelmez. Tamam kaçtım, evet arkadaşlar, bu kadar basitti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.